Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar, bugün sizlere çekeceğim videoda arkadaşa araba verme glitch'i. Uzun zamandır beklediğiniz glitch videolarına geri dönüyorum. Hatta böyle peş peşe bugün stoklamayı düşünüyorum glitch videolarını. Bugünkü araba verme videomuzda arkadaşınıza araba verme videosu olacak. Bunun için neler lazım? Şöyle başlayalım. Öncelikle arkadaşınız çok uğraşıyor bu glitch'te. Size çok bir şey düşmüyor. Yani araba alacaksanız eğer. Öncelikle sizin Mobile Operation Center'ınızın olması gerekiyor. Yani MOC olması gerekiyor. Ve ikinizde de Warehouse olması gerekiyor. Ama bizim için çok zorunlu değil eğer araba alacaksanız. Ama arkadaşınızın Warehouse olmak zorunda. Arkadaşımızın Warehouse'unun önüne geliyoruz. Bize lazım olan şeyler Mobile Operation Center'ın içinde NPC aracı olur, LC olur, fark etmez. Herhangi bir araba olacak. Ama tabi öyle modlu araçlarınız olmasın, yoksa yok edersiniz. LC olmasını tavsiye ederim. <clears throat> Onun harici çok bir şey yok şu anlık. Başlayalım yavaştan. Mobile Operation Center'ın içine giriyorum. Ve LC ile dışarı çıkıyorum. Şimdi çıkalım şöyle. Arkadaşım yanıma biniyor. Ve haritayı açıp, aha bir dakika, ha. Haritayı açıp online'da bekliyor. Ben şimdi arabanın arkasına yapışıyorum ve sağ oka basıyorum. İçeri girmeden arkadaşı atıyor ve ben geri çıkıyorum. Araçtan iniyorum. Ve arkadaşım şimdi bana CEO atacak. CEO'ya katılınca MOC yok olur. Evet, CEO'da bekliyorum. O sırada arkadaşım Warehouse'dan, kendi Warehouse'undan herhangi bir araba çağırıyor. Hani rampa araba olur, işte paraşüt araba olur ve zaten çağırdığı arabada paraşüt araba herhalde. O olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşımın yanına biniyorum. Ben şu anlık hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşım Interaction menüde gidiyor şu an. Duvara yapışıyor ve yapıştığı anda ben Interaction menüyü açtım. Ve arkadaşımın içeri girmesini bekliyorum. O girecek. O girdiği zaman ben bu şekilde duruyorum. Sürücü koltuğuna geçtiğim anda CEO'dan ayrılıp aşağı ineceğim. Bekliyorum. Evet, attı. Çıktım. Ve indim araçtan. Şimdi arkadaşlar benim CEO ile bir işim yok. Şeyi çağırıyorum şimdi. Mobile Operation Center'ımı tekrardan çağırıyorum. O sırada arkadaşım gidip alıyor. Fark etmez zaten. <clears throat> Arkadaşım da alabilir, ben de alabilirim ama arkadaşım gidip alacak. Zaten mekanı biliyor. Biz buradaki Warehouse'da yaptığımız için otomatik buraya geliyor. Şimdi arkadaşlar ekstradan şunu diyeyim. İlerleyen zamanlarda glitch'te yani şu mekanda, şu mekan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Biz az sonra siyah ekrana falan gireceğiz. Zaten glitch'te anlatacağım. Arkadaşımız şuraya vereceği arabayı götürüyor. Bunu unutmayın.
Her neyse, bunu da şimdi işaretten çıkayım. Geldiği zaman anlatacağım zaten. Glitch'in çok zor bir numarası yok. Tabi alan için. <laughs> Veren kişi çok uğraşıyor maalesef. Bunun ikinci halini de çekebilirim. Hatta belki aynı videoda bile atabilirim. Şimdi arkadaş gelsin. O zamana kadar şey yapalım. Belki buraları hızlandırırım, bilmiyorum. O zaman hızlı geçsin diye. Ve arkadaş benim tırla geliyor. Burada yapacağımız çok bir şey kalmadı. <clears throat> Şimdi arkadaşımız tırın arkasına yapışıyor. Biz 4 kere Franklin yapıyoruz. Ben de Franklin gözükmüyor. Trevor yapıyorum. 2 tane değil, pardon, 4 tane Trevor yaptım. Ve şimdi koşup direkt içeri giriyorum. Kendi başıma. Ve şimdi arkadaşlar sağ altta yuvarlağın dönmemesi gerekiyor ve dönmüyor. Şimdi arkadaşımız o bahsettiğim noktaya vereceği arabayı götürüyor. Gördüğünüz gibi sol altta bildirimler geliyor. Her şey geliyor. Biz bu sırada bekliyoruz. Hatta ben çok bekletmemek için burada videoyu keseyim. Arkadaşımız oraya gidince ne yapılması gerektiğini anlatacağım. Arkadaşlar şimdi arkadaşım oraya gitti ve görmeden o Franklin'i yine yapıyorum. Tabii ben Trevor yapacağım. Geldi uyarı ve yuvarlığa basıyorum. Ve gördüğünüz mekana geldik. Görünmezim. Avenger alacağım ben. Bakın haritada da göstereyim. Aynen o gösterdiğim yere geldi. Şimdi biniyorum görünmez halimle. Ve aldığım anda ışınlanacağım zaten. Öyle olması gerekiyor. Evet. <laughs> Biraz sıkıntıdayız Avenger olduğu için. Aynen CEO'ya katılıyorum burada. Aşağı düşsün. Arkadaşım o sırada bana CEO atıyor ve CEO'ya katılıyorum. Bu CEO'ya katılmamın amacı da uçak aldığım için arkadaşlar. Böyle uçaktır, Avenger'dır, herhangi bir şey. Mobilin arkasına sığmayacak türde bir şey için CEO atmamız gerekiyor. Normal araba için hiç gerek yok. Glitch bu kadardı. Ekstradan söyleyeceğim bir şey şu. İki kişinin de Veros'u aynı yerdeyse glitch çalışmıyor. Farklı yerlerde olması gerekiyor. Bunu da unutmayın. Uzun zamandır görmek istediğiniz bu glitch videolarından bir tanesini çekmiş bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada çağırayım, görün. Şu an Mok'un arkasında. Ve evet, çağırdığımız yer maşallah var, <laughs> patladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Glitch bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.